Şimdiye kadar aldığınız en iyi ve en kötü kariyer tavsiyesi neydi?
Ya bilmem, galiba bütün tavsiyeleri bir yerinden tutuyorum. Belki onların kötü olduğunu sonradan algılıyorum.
Hayattaki en büyük akıl hocanız ya da ona danışmadan karar vermem dediğiniz biri var mı?
Galiba bu soruya şöyle yanıt vermek daha doğru. Şimdi rahmetli oldu ama biraz önce bahsettiğim Lale Oraloğlu en büyük akıl hocam oldu gençliğimden itibaren.
Bir insanda en itici bulduğunuz özellik nedir?
Ukalalık, kendini yani yüksekten bakma hali galiba. İlk gelen bu oldu.
Hayatımda izlediğim en iyi film buydu dediğiniz film hangisi?
Yani şunu söyleyebilirim, e, Sophie'nin Seçimi diyebilirim. Çünkü Meryl Streep de hayranıyım gençlerim, gençliğimden beri. Dönüp dönüp e, sesini kapatarak oyunculuğunu izlediğim e, bir oyuncu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hemen başlıyorum sorularla.
Evet, lütfen.
otuz yıl oyunculuğa adanmış bir hayat. Bu otuz yılı siz nasıl yorumlarsınız?
Aa, otuz yıl mı? <laughs> E, ne kadar yıl olduğunu bilmiyorum. Yani ben çünkü çocukluğumdan beri hep oyuncu olmak istedim. Ee, küçükken de yani çok fazla tiyatro izledim. Ailem beni hep tiyatrolara götürdü ve ailemde de bir tiyatrocu var, Lale Oraloğlu. Ee, onu da örnek almak belki. Hep yıllarca hep tiyatro yapmak istedim, kendimi bildiğim bileli. Hatta şimdi gençliğime dönüp baktığım zaman şey düşünüyorum. Niye yapmak istediğimi tam bilmiyormuşum. Yıllarla aslında olgunlaştı o ama e, çok e, güzel ve keyifli, kendimi başka bir yerde düşünemiyorum.
İnci Taneleri'nde Güngör rolüyle izliyoruz sizi. Senaryoyu ilk okuduğunuzda ne hissettiniz?
Hayran kaldım. Yani uzun bir zamandır e, böyle adım adım, cümle cümle e, okuduğum senaryo yoktu. Çünkü her anı heyecan doluydu. Ayrıca Güngör karakteri de benim için çok keyifli bir karakterdi. Hala da öyle. Değil, geçmiş zaman kullanmayalım. <laughs>
Sizi Güngör'e çeken ne oldu? Evren Duyal'la Güngör'ün benzer yönleri var mı?
Ya mutlaka benzer yönleri vardır. Şimdi şudur budur diyemem. Çünkü zaten kendi içimden bir yerden e, senaryo ile birleşiyor. E, ama en çok çeken yanı şuydu diyebilirim ilk anda. Yani uzun zamandır daha farklı bir şey oynamak benim için çok çekiciydi. Uzun zamandır daha farklı bir rol gelmiyordu. Ee, en heyecan duyduğum yanı bu. Ama onun dışında sanırım o anaçlığı, sertliği ama sevgi doluluğu. Bunların hepsi evrenin de bir yerlerinde olan şeyler.
İnci Taneleri çok sevildi. Sizce bu kadar başarılı olmasının en büyük sebebi ne?
Ee, her kaleminin çok ince e, işlenerek ilerliyor olması diye düşünüyorum. Ee, Yılmaz Erdoğan bir kere senaryoyla bence çok büyük bir şey yapıyor. Uzun zamandır televizyonda e, bu detaylara sahip senaryoyla Eee, karşılaşmadığımız gibi ekip de aynı şekilde, aynı ciddiyetle çalışıyor. Eee, bana göre benim, eee, durduğum yerden şöyle tanımlayabilirim. Neredeyse tiyatroda prova yapıyormuşçasına bir çalışma hali görüyorum ve, e, ekibin uyumu da tabii ki çok önemli.
Yeni sezonda bizi hangi sürprizler bekliyor? İpucu alabilir miyiz?
Ha, yok. <laughs> Alamazsınız çünkü gerçekten bilmiyoruz. E, hatta şunu da söyleyeyim, e, yeni sezonu soruyorlar tabii ki sürekli. Aynı zamanda sezon devam ederken de bir dahaki bölüm ne olacak? İnanın çok da bilmiyor oluyoruz yani biz de aynı heyecan içerisinde ilerliyoruz.
Sayısız dizi, tiyatro ve sinema filminde oynadınız. Onlardan biri de Aşk-ı Memnu. Dizinin hala ilk günkü gibi izlenmesini neye bağlıyorsunuz?
Ee, döneminin çok başarılı bir iş ol-, işi olmasına, yine ekibin uyumuna, özenine, e, bağlıyorum. Aynı zamanda da şaşırıyorum. Onu da <laughs> söyleyebilirim. <laughs> Şaşırıyorum ve yani Aşk-ı Memnu gibi bir projenin içerisinde olmak gerçekten, gerçekten çok önemliymiş. Yıllar sonra da bunu söyleyebilirim. Bakın bugün burada da bunu konuşuyoruz. Ee, benim için çok keyifli bir deneyim ve hala da hayatımın bir parçası olmasından mutluluk duyuyorum.
Kariyerinizdeki ilk set günü için evden çıkacak Evren'e ne tavsiye verirdiniz?
Ee, sakin ol. <laughs>
Şimdiye kadar aldığınız en iyi ve en kötü kariyer tavsiyesi neydi?
Aa, ya böyle soruları anında yanıtlayamıyorum. Sanırım, ya bilmem, galiba bütün tavsiyeleri bir yerinden tutuyorum. Belki onların kötü olduğunu sonradan algılıyorum. Ee, biraz öyle bilgiye aç bir halim vardır benim. Özellikle, e, kariyerle ilgili.
Hayattaki en büyük akıl hocanız ya da ona danışmadan karar vermem dediğiniz biri var mı?
Var, bunlar, e, değişebiliyor süreçlerde. E, çok yakın bir arkadaşım var, Jülide Güven, o da oyuncu. E, yani onunla mutlaka, e, bunu tartışmak ve bunun üzerine hemfikir olmak ya da tavsiyeler almak hep isterim ama galiba bu soruya şöyle yanıt vermek daha doğru. Şimdi rahmetli oldu ama biraz önce bahsettiğim Lale Oraloğlu en büyük akıl hocam oldu gençliğimden itibaren.
İyi bir oyuncuyum demek için olmazsa olmaz üç özellik istesek?
Ya pek çok özellik söylenebilir. Şimdi hemen ilk aklıma gelenleri söyleyeyim. Aslında, e, empati gücünün yüksek olması, e, çok önemli diye düşünüyorum. E, meraklı olmak da öyle. Yani, e, karakteri, e, dönemi, her şeyi, her şeyi merak etmek. Yani kendimden yola çıkarak söylüyorum. O merak beni hep bir yerlere taşıyor ve daha büyük heyecan, e, duymamı sağlıyor. E, farkındalık bir de. Yani o farkındalığı zaman zaman kaybediyorsun belki ama oraya dönmek gerekiyor. Kendinle hep bir, e, hesap kitap halinde olmak. Zaten empatiyi de güçlendiren şey o galiba. E, bunlar önemli. Daha bir sürü şey var önemli olan da. <laughs>
Geriye dönüp baktığınızda oyunculukta sizi en zorlayan şey neydi?
Eee, ya aslında ben galiba her gelen karakterle birlikte yeniden zorlanmaya başlıyorum. Küçüğü büyüğü yok. Yani hepsi, eee, sanki yeni oyunculuğa başlıyormuş gibi bir his yaratıyor bende. Hatta biraz bununla mücadele etmeye çalışıyorum. Dur bir dakika diye. Yani elbette sonrasında arkadan o, ııı, bugüne kadar edinmiş olduğum tecrübeler, bilgi birikimleri geliyor ama, eee, ya gerçekten bir çocuğa dönüyorum. Sette de öyleyimdir.
Hollywood'dan bir film senaryosu geldi. Dünyaca ünlü yıldızlardan biri partneriniz olacak ve sizden üç kişi önermenizi istediler. O üç kişi kimler olurdu?
Türkiye'den üç kişiyi mi ö-, önereceğim? Kimi isterseniz.
Evet, o da olur.
<chuckles>
Yabancı, yerli, o da olur.
E, tiyatrodan arkadaşlarımı öneririm. <chuckles> E, benim bir tiyatrom var, İstanbul Impro diye. E, ve, e, şu yüzden tiyatroya döndüm. E, tiyatro yapmak, e, o kadar, e, zorlayıcı ki aslında Türkiye'de şu dönemde. Ama benim için de tekrar döndüğümde hep huzur bulduğum yer. E, ve en kıymetli kısmı da çok sevdiğim ve güven duyduğum insanlarla bir arada çalışıyor olmam. Bunu yakaladığım için, e, şanslı hissediyorum kendimi. E, ve, e, ben oynayayım ve oradaki arkadaşlarım, e, benimle birlikte oynasınlar isterdim herhalde. <chuckles>
Şu rolü ya da karakteri oynamazsam içimde kalır dediğiniz bir rol kaldı mı?
Onların hepsi, yani gelecek olan her şey. Yani, e, izlerken pek çok şeyi şimdi ne diye sorsanız hemen yanıt veremem ama şöyle izliyorum sevdiğim, e, rolleri, karakterleri, dizileri, filmleri. Ah, böyle bir rol gelse, ah galiba şuradan oynanır, galiba şunu çalışırdım böyle olsaydı diye hep var o heyecan içeride.
Şimdi kişisel sorulara geçiyorum. Hayatımda izlediğim en iyi film buydu dediğiniz film hangisi?
Aa, işte bu en iyi ve şu neydi dediğiniz şeylere, yani şunu söyleyebilirim, e, Sophie'nin Seçimi diyebilirim. Çünkü Meryl Streep de hayranıyım gençlerim, gençliğimden beri. Dönüp dönüp, e, sesini kapatarak oyunculuğunu izlediğim, e, bir oyuncu. E, belki onu söyleyebilirim. Söylenecek pek çok şey vardır kesin de bu anlarda gidiyor.
Bir haftalık tatil için ilk tercihiniz hangi şehir olur?
E, annem Bodrum'da yaşıyor, annemin yanına giderim. <chuckles>
Peki bu tatilde tek bir meslektaşınız size eşlik edebilecek olsa kim olsun isterdiniz?
Biraz önce bahsettiğim yakın arkadaşımla gitmek isterim. Jülide Güven.
Sosyal medyada birbirinize sorgusuz sualsiz video gönderdiğiniz o kişi kim?
Yakın hissettiğim çevreme sorgusuz sualsiz gönderiyorum. Yani genelde de bu, yani sürekli beraber çalıştığım, sıcak ilişkide olduğum arkadaşlarım oluyor.
Çocukluğunuzda ya da gençliğinizdeki hayran olduğunuz ya da beğendiğiniz ünlü.
Biraz önce söyledim, Meryl Streep, Al Pacino, Marlon Brando. Bunları yani hala da öyle ders gibi izliyorum dönüp dönüp.
Bir insanda en itici bulduğunuz özellik nedir?
Ukalalık, kendini yani yüksekten bakma hali galiba. İlk gelen bu oldu.
Başınız sıkıştı, birinden yardım isteyeceksiniz ve sadece bir kişiyi arama hakkınız var. İlk kimi arardınız?
Annemi arardım herhalde. <chuckles>
Gelecekteki kendinize bir mesaj gönderme şansınız olsa ne söylerdiniz?
Ha, cesur ol, güven kendine.
Astrolojiye inanıyor musunuz?
Yani astrolojiye e, inanıyorum da, yani astrolojisiz kalma, inanma kalma <laughs> hikayesi gibi düşünebiliriz. E, merak ediyorum bazen, bazen oradan e, moral buluyorum. Ama çok fazla da bildiğim söylenemez. Ama yıldız hareketleri enteresan. Bilenleri dinlemeyi, onların oradan bakıp beni anlatmalarını falan seviyorum. Çok merak ediyorum bunları.
Oyuncu olmasaydım bu işte iyi olurdum dediğiniz meslek hangisi?
Ya sanırım e, böyle çok isterdim grafik tasarım, e, montaj. Bunları amatörce e, yapmaya çabalıyorum. Yani bayağı amatörce ama e, işte tiyatronun e, grafik tasarımlarında bulaşıyorum e, ya da bir takım videoların montajları falan. E, bayılıyorum. Saatler geçirebilirim.
Mesajlaşmak mı, konuşmak mı?
İlk cevabım konuşmak ama bazılarıyla da mesajlaşmak.
Telefonda en çok vakit geçirdiğiniz uygulama hangisi?
WhatsApp sanırım. WhatsApp, Instagram. Instagram.
En çok kullandığınız emoji?
Ee, şey, e, kalpli var ya bir tane gülen. Çok kullanıyorum onu.
Peki telefonunuzun ekranında ne var? Bize gösterir misiniz?
<laughs> Gösteririm. Ee, kedim var. Telefonumun ekranındaki e, çok sevdiğim ve geçen sene kaybettiğim kedim Keyif. Ee, ben Kınalıada'da yaşıyorum. Kınalıada'da e, çok fazla e, kedim var. E, soranlara ama diyorum ki dört tane kedim var. Çünkü aslında kadrolu dört ama sokak kedileri de eve girip çıkıyorlar. E, şey, e, o düzenin önüne geçilemiyor özellikle kış aylarında. E, hastası, körü, topalı falan onlarla birlikte yaşıyoruz orada. <laughs> E, Keyif de onlardan biri. E, özel kılan bizim aramızda farklı bir bağ vardı. Keyif beni gördüğü anda çat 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 omzuma atlar. Onu indirmek istesem bile mutlaka buraya yerleşir ve uyurdu. Yani saatlerce beraber evde dolaşıp yemek yapsak, başka işlerle ilgilensek bile Keyif oradan kalkmazdı. Ama geçen sene kaybettim onu. Hala burada.
Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ya, tadı damağımda kaldı. <laughs> Devam edecek diye bekliyordum. Çok teşekkür ederim.